Sibel Can'ın ünlü fenomen Burak Altındağ ile fotoğrafı sosyal medyada gündem oldu. Sibel Can ile Burak Altındağ'ın bu fotoğrafı, sosyal medyada tartışma konusu oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sibel Can ile sosyal medya fenomeni Burak Altındağ'ın fotoğrafları Instagram'da gündem oldu. Sibel Can ile Burak Altındağ'ın fotoğraflarında iki ismin ellerinin duruşu tartışmanın odağı oldu. Sibel Can'ın konseri öncesinde çekilen bu kare, Burak Altındağ'ın Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medya kullanıcıları bu paylaşıma, kimin eli nerede, şeklinde yorumda bulundu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.